Merhaba arkadaşlar. Ara tatil uzayacak mı? Ara tatilin uzama ihtimali var mı? Tüm ayrıntılarıyla şimdi sizlere aktaracağız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Ara tatil uzama ihtimali var mı? Arkadaşlar, ara tatilin biliyorsunuz ki geçen senelerde uzama ihtimali konusunda söz konusu ediyorduk ve uzama ihtimalleri vardı. Ama bu sene biliyorsunuz ki herhangi bir şekilde ciddi sıkıntılar olmadığından dolayı ara tatilin uzatılma ihtimali vesaire şu anda bunlar gündemde değil. Yani ara tatil şu anda uzamayacak. Onu söyleyelim. Birçok arkadaşımız bizlere bu konuyla alakalı soru sordu. Bizler de o yüzden video çekmek istedik. Ama şunu da söyleyelim sizlere. Resmi sitede, yani Milli Eğitim Bakanlığı ve Mahmut Özer'in de yaptığı açıklamada ara tatilin yaklaşık 5 gün olduğu yazıyordu. Tabii ki 5 gün ama hafta sonu tatilleri eklenmediğinden dolayı 5 gün. Bir de hafta sonu tatilleri de eklenirse eğer 9 günlük tatil oluyor ama resmi olarak, bakın resmi olarak 5 günlük tatil var. Ama hafta sonuna katarsak 9 gün oluyor arkadaşlar. Ama herhangi bir şekilde 9 günün üstüne işte birkaç gün daha ekleyelim tatili uzar falan, bunlar gündemde değil. Yani ara tatil şu anda uzamayacak arkadaşlar. Onu söyleyelim. Uzama ihtimali yok. Ama şunu da söyleyelim. Eğer ki hasta iseniz, hasta olan arkadaşlarımız okul müdürlerine söylesin, veliler arasın okul müdürünü ve okula göndermeyin çocuklarınızı. Çünkü dediğim gibi uzmanlar uyardı ve hasta olan öğrencilerin okula gitmemesi gerekiyor. Şu anda bir salgın var ve bu salgının yayılmaması adına öğrencilerin okula gitmemesi için uyarıda bulundu doktorlar. Aman diyelim, sizler de bu şekilde tedbirinizi alın arkadaşlar. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda sizlere tüm ayrıntıları aktaracağız. Görüşürüz.